Türkiye'nin Bişkek Büyükelçiliği Din Hizmetleri Müşavirliğinin organizasyonunda Merkez İmam Serahsi Cami'de ramazan ayının ilk gününde toplu iftar programı düzenlendi ve erkek ve kadınlar için ayrı ayrı sofra kuruldu. Türkiye'nin Bişkek Büyükelçisi Ahmet Sadık Doğan katılanların ramazan ayını tebrik etti.
Ramazan ayının Kırgızistan'a, tüm Türk dünyasına, Türkiye'ye, tüm İslam dünyasına hayırlar getirmesini diliyoruz. Büyükelçilik olarak, burada Türk Büyükelçiliği olarak Ramazan ayında Diyanet İşleri Başkanlığımızın destekleriyle, Diyanet Vakfımızın destekleriyle ve Avrupa'dan gelen DİTİB teşkilatlarımızın da desteğiyle birçok faaliyetler yapılıyor. Ayrıca Türkiye'den farklı dernekler hayır amaçlı gelip burada Kırgız kardeşleriyle burada yardımlaşıyorlar. Ramazan ayı bunlara bir vesile. Onun için biz de bunları takip ediyoruz. Katılmaya gayret ediyoruz. Kırgız kardeşlerimizle Ramazan ayında özellikle beraber olmaya gayret ediyoruz. Onun için buradan herkese de çok selam olsun. Ramazan ayı herkese mübarek olsun diyoruz. Bayramda da inşallah yine Kırgızistan'da Ramazan bayramını hep birlikte kutlarız.